Altılı Masa'nın Cumhurbaşkanı adayı Kemal Kılıçdaroğlu ilan edildi. Vatandaşa bu adaylığı nasıl değerlendiriyorsunuz diye sorduk. İyi seyirler.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığını destekliyorum. Gideceğim oraya, alnımla basacağım Kılıçdaroğlu'na, çıkacağım alnımın akıyla inşallah. Milletvekili seçimlerinden de Deva'ya basacağım inşallah.
Kılıçdaroğlu kazanamayacak yani, bu bir gerçek. Çünkü Tayyip Erdoğan'ın oyları az diyorlar ama ben şu an çok şey, hatta bir tane daha Muharrem İnce var. Bence Muharrem İnce bile Kılıçdaroğlu'ndan çok daha oy alacak. Eminim yani bu konuda netiz yani. Halkın nabzı bu Sultanbeyli'nde. İstanbul'unda diyorum ya ta, e, ne kadar bu e, ülkeden memnun olmayan varsa o kadar da memnun olan var. Bunları da görecekler, kusura bakmayın. Bak koskoca Sultanbeyli ne, ne kadar güzel bir halde yani, o kadar güzel. Yani bir Taksim gibi bir yer, böyle kalabalık, insanlar yani gayet rahat, her kesim, herkes rahat olduğu için bence şey yok yani daha.
Kemal Kılıçdaroğlu inan ki kaybedecek. Yani iyiye gitmiyor yani, ben sana açık ve net konuşuyorum.
Neden kaybedeceğini düşünüyorsunuz?
Çünkü koyunu sürürsün ya, koyunu bile güdemez yani Kılıçdaroğlu.
Liderlik vasfı olmadığını düşünüyorsunuz yani.
Evet, Aynen öyle.
Sizi bu düşünceye iten ne?
Beni bu düşünceye iten yapamaz diyorum. Cumhurbaşkanlığını yapamaz.
Kemal Kılıçdaroğlu ile beraber beş tane Cumhurbaşkanı yardımcısı, ayrıca Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş da Cumhurbaşkanı yardımcılığı yapacak. Güçlü parlamenter sisteme geçecekler.
Vallahi e, şimdi Ekrem İmamoğlu'yla Mansur Yavaş olduktan sonra düşünmek lazım. O biraz düşündürüyor evet. Ama bir şey diyeyim, kaybederler. İyiye gitmez.
Peki sizce değişmesi gerekmiyor mu artık? yirmi bir senedir iktidardalar.
Bu adam tek başına bir lider. Recep Tayyip Erdoğan'ın her, her zaman devam etmesini istiyorum.
Kemal Kılıçdaroğlu inşallah bambaşka oluyor. Başkan oluyor.
Millet İttifakı'na oy vereceksiniz yani.
Kılıçdaroğlu vereceğim.
Ben AK Parti'yi değerlendiriyorum onun için. Ben o partide üyeyim.
Kemal Kılıçdaroğlu'na oy, oy vermeyeceksiniz.
Vermeyeceğim.
Ben AK Parti'den hariç başka partiye oyumu vermem. Oldu bitti, temelimiz öyledir.
Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili hani e, şu anda olması gereken oldu bence. Hani bu iki bin on dokuz seçimlerinden sonra zaten e, bu adalet yürüyüşü olsun, yaptığı hani yaptığı iyi şeyler olsun, yani yatırımlar olsun, yani seçim yatırımları olsun, bence çok mantıklı bir karardı. Şimdi Mansur Yavaş eğer ki aday olsaydı e, Kürt kesimden oy alamayacaktı. Hani bu belli. E, atıyorum hani Ekrem İmamoğlu olsaydı, hani İstanbul'da bilmiyorum ama çok önyargıyla yaklaşıyorlar. Ekrem İmamoğlu da hani bir olurdu ama hani yeteri kadar olmazdı diye tahmin ediyorum. Ama Kemal Kılıçdaroğlu'nun olması bence en mantıklısı oldu. Şu an sosyal medyada falan Kemal Kılıçdaroğlu'na bir önyargı var ama ben bu önyargının kırılacağını sanıyorum ya.
Yani ben desteklemiyorum. Türkiye için çok iyi şeyler yapacağına da inanmıyorum.
Neden peki?
Bir kere ortaya koyduğu bir projesi yok. Yani bugünkü milletin memnun olmadığı durumlara ait şunlar şunlar yanlıştır, biz şöyle şöyle bir projeyle bunları gidereceğiz diye bir programı yok. Artı yanına aldığı insanlarla zaten bu sistemde altı kişiyle ortak bu programı yürütme şansı hiç yok. Onun için çok yararlı olacağını düşünmüyorum. Kendisi iyi bir insan, saygıdeğer bir insan. Ama zaten C H P'nin programını da beğenmiyorum. Yani son zamanlardaki politikalarını da beğenmiyorum bir yurttaş olarak.
Kılıçdaroğlu destekleriz ya. E, Kendim H D P seçmeniyim. Altıncı masada H D P'ye hani e, Sayın Demirtaş'a yönelik faydalı olacaksa desteklerim.
Ben e, hem yaş dolayı yapamaz diye düşünüyorum. Hem tecrübe konusunda. Tayyip Erdoğan bence daha iyi yönetiyor. Avrupa'dan bu Türkiye duydukları saygı, deprem dolayısıyla gelen yardımlar bence Tayyip Erdoğan sayesinde oldu.
Ya hepsi memleketimizin çocuğu, bir de o olacak. Hep senden ben mi olacağız? Herkes kim olursa o bizim memleket çocuğudur. O olmasını istiyorum.
Oylar Kemal Kılıçdaroğlu'na yani.
Evet, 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 evet.
E, Ben şansıma şunu söyleyeyim. Bu masa dağılmıştır. Bir daha da kesinlikle yani millet bunlara güvenç bağlamaz.
Tekrar bir araya geldiler ama.
Gelsinler. O şimdi öbür taraf demeyecek mi ki bak daha olmadan bile dağıldılar ki olunca zaten bunların hali belli olacak demeyecekler mi? Ha ama şöyle ki iktidar olan partisinin de çok hataları, haksızlıkları var. Şöyle oldu. E Y T'de hak ihlali, ihlali oldu. sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan öncesini dediler emekli yapacağız. Bu şartları yapacağız, bu şartları getireceğiz dediler. Maalesef getirmediler. Tabii ki bundan da o oy kaybı olacak.
Nasıl değerlendiriyorum? Şöyle değerlendiriyorum. Benim öncelikle şöyle söyleyeyim. Siyasi görüş olarak sülalemden tutun. Hepsi sol görüşlü, C H P'ci vesaire vesaire. Ancak şimdiki kuşakta değerlendirdiğim zaman, şimdiki zamanda değerlendirdiğim zaman hiçbir şekilde güven konusunda, bakın güven. Benim için güven önemli. Şimdi ben dört çocuğum var. Ben kirada da oturuyorum. Şu anki ekonomiyle e, ileriki ekonomiyi düşündüğümde, işte depremleri görüyorsunuz vesaire. İleriyi gördüğümde bana şimdi seçenek olarak Kemal Kılıçdaroğlu mu kaldı? Bakın ben solcuyum, Kemalistim. Ama ben güvenemiyorum mesela şu an. Tayyip Erdoğan'dan başka seçeneğim yok. Ne yapacağım şimdi? Ben Kemal Kılıçdaroğlu'na güvenemiyorum. O yüzden adaylığı konusunda da söylüyorum. Aday olmasın. Bence olmasın yani. Daha çok kazanacak olmazsa. Çünkü burada görüyorsunuz bakın A V M'ler açık. İnsanlar burada fakirim diye geziyor ama ellerinde beş tane poşetle geziyorlar. Ekonomiyle alakalı mı? Yok. Ama fırsat olarak şimdi nasıl değerlendiriyorlar? İşte ekonomi kötü. Ya hangisi kötü? Şuraya bir bakın ya. Şuradaki etrafa bir bakın. Ben şimdi beş bin beş yüz liraya kira tuttum. yirmi beş bin lirayla eve gireceğim. Neden? Kemal Kılıçdaroğlu gidecek emlakçıya diyecek mi? Sen artık komisyonu almayacaksın. Emlakçı olayını kaldırıyorum. Ev sahibiyle kiracı anlaşacak. Yapabilecek mi bunu? Ama anlaşamıyoruz ki işte. Ben o yönlerde güvenmiyorum. Ben şunu düşünüyorum. Gelecek konusunda. Bakın bu kadar proje yapıldı. Bunların hepsini sizce bu millet şimdi C H P'ye mi teslim edecek? Şimdi burası genellikle AK Parti'nin olduğu bir kesim. İşte Saadet Partisi'nin olduğu kesim. Burada konuşan insanlar onun lehine konuşacak. Bak ben de onun lehine konuşuyorum. Ne diyorum? Benim babam, anam, sülalem sosyalist diyorum. Ben de Kemalistim diyorum. Her yerim böyle dövmeli diyorum. Ama ben veremiyorum. Çünkü onda böyle ileriye dönük bir şey göremiyorum. Göremiyorum. Yani Atatürk'ün bütün kurallarını, yasalarını, düşünce özgürlüklerini çıkıyorlar, oralarda konuşuyorlar. İşte biz hepsine uyuyoruz falan ama tüzüğüne bakın, alakasız. Şu an ben okuyorum. Tüzüğünde alakasız yani. Bu yüzden e, ben bir solcu olarak, bakın solcu olarak, eğer o şartlarda yaşayan solcular değil, ben şimdiki solculardan bahsediyorum. Yeni kuşaktan bahsediyorum. on beş yaşında adamı çeviriyorsunuz, yağmalıyor hükümete. Kim veriyor o aklı ona? Ben otuz üç yaşındayım. Ben gördüm. Sokakta da yattık, açta kaldık bilmem ne. Ama hem AK Parti'de de yattık hem C H P'de de yattık. Aynı şeyler. Sadece değişen şu. Yani rant meselesi, işte bilmem ne meselesi falan da fesmek. Ben şunu düşünürüm. Benim, ben yoğurdu ne zaman otuz liraya alacağım kardeşim? Ben bunu düşünüyorum. Ben yumurtayı ne zaman kırk liraya alacağım? Ben şu anda bunu düşünüyorum. seksen lira veriyorum. Ya ben beş tane çocuğa süt mü alacağım? Devlet bana süt yardımı yapıyor. Devlet bana sosyal yardım yapıyor. Ben böyle geçinmek zorunda mıyım? Rezil ola ola. Bu yüzden ha şunu da söyleyeyim. İşte C H P gelecekmiş, AK Parti gelecekmiş. Benim o umurumda değil kardeşim. Benim ülkemi devamlılığı önemli. Kim devletimi iyi yönetiyorsa benim oyum ona. Ben bu şekilde düşünüyorum.
Tayyip'ten de memnunduk memnunduk. Şu anda memnun değiliz. Ondan da aynıdır.